Merhabalar arkadaşlar, Hareketli Evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nereye gidiyoruz baba?
Eskişehir'de Ceylan Çadır'a gidiyoruz. Arabamızın yan tarafına tente yaptırmaya.
Evet arkadaşlar, aracımızın yan tarafına tente yaptıracağız. 3'e 3.20 boylarında olacak. Bakalım şimdi öyle bir tente yaptırmaya gidiyoruz. İzlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. İzlemeye devam edin. Merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Dün çadırın siparişini vermeye gittik. İşte boylarını söyledik, rengini söyledik, nerelerde toka olup olmayacaklarını söyledik. Bakalım bugün çadırı almaya gideceğiz. Çadırımız hazır olmuş. Ve bugün Ramazan'ın ilk günü arkadaşlar. Allah dualarınızı ve niyetlerinizi kabul etsin. Tüm Müslüman aleminin Ramazan mübarek olsun. Bakalım bugün gideceğiz. Aradılar, dediler ki çadırınız hazır oldu dediler. Çadırı almaya gideceğiz. Çadırı alacağız. Ondan sonra inşallah yavaş yavaş arabaya monte etmeye başlayacağız. Bizim çadırımız bir makaralı sistemle olmayacak arkadaşlar. Biz böyle biraz daha manuel bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Tokalarla falan. Bakalım şimdi işte biz de nasıl olacağını bilmiyoruz. Hani nasıl olacak, iyi olacak mı, kötü olacak mı? İzleyerek, siz izleyerek, biz de tecrübe ederek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hadi gidelim. Evet arkadaşlar, brandamızı aldık. Boyları ise arabanın sağından soluna kadar 3.20. Buradan yere kadar da 3 metre şeklindedir. Yani 3.20 3 metre şeklindedir. Brandamızın yanlarına, yani sağ ve sol taraflarına şu şekilde yuvarlak koruma demirleri yaptırdık ki buralardan iplerle yerlere bağlayacağız ki rüzgar estiğinde çadırımız uçmasın. Ayrıca arabamıza sabitlenen yerde de kalın ipler koyduk. Bunların daha sağlam olduğunu söylediler. Bu yüzden böyle ipler koyduk. Şöyle göstereyim. Yani arabamızın asıl yerine bağlı olan ipler bunlar olacak. Şu şekilde aparatlar aldık. Bunu arabamıza böyle yapıştıracağız. Yani daha doğrusu takacağız vidalarla. En sonunda çengellerle buradan takıp çadırımızı kuracağız.
Ama dediğim gibi çadır otomatik bir şekilde toplama olmayacak. Biz bu toplamayı manuel yapacağız. Elimiz ile yapacağız. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek, tek tek biz de göreceğiz. Acemiliğimiz olduğu için bazı yanlışlarımız oldu, bazı şeylerimiz oldu. Bunların hepsini tek tek sizlere de söyleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak, görelim, izleyelim. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, borularımızı 1 metre 1 metre kestik şu anda. Şimdi bunların uçlarına diş atacağız. Ondan sonra birleştirme yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, ilk borumuza dişi açtık. Üstüne bir tane moşon taktık. Şöyle göstereyim. Ve ikinci borumuza da bir diş açtık. Bunu geçirmeli yaptık. Geçirelim baba. Evet. Birer metre birer metre şeklinde olmak üzere birleştiği zaman 2 metre tente ayaklarımız bulunmaktadır. Nedeni ise arabamıza 2 metreye çok yer kapladığı için biz de bunu birer metre birer metre yaptık. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer borulara diş atma vakti. Onlara diş atalım. Evet, çadırımız bitmiş durumda şu anda. Şöyle göstereyim. Evet, çadırımız bu şekilde olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir de bildirimleri açın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz
Show me easy, show me the heart.